Saçlarından bir tel aldım Haberin var mı yar yar Haberin var mı Bu gönlümü sana verdim Haberin var mı yar yar Haberin var mı Gözden uzak dilden ırak Ben seni sevmişem eyvah Haberin var mı yar yar Haberin var mı yar yar Haberin var mı Gözden uzak dilden ırak Ben seni sevmişim eyvah Haberin var mı yar yar Haberin var mı yar yar Haberin var mı Gözler kalbi sudur. Yalan söyler mi yar yar? Yalan söyler mi? Allah'tan gözler gördüm. O da sende mi yar yar? O da